Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bak gelecek bir yok.
Hepinize hayırlı Ramazanlar. Tarih dokuz Nisan iki bin yirmi üç. Ordu Kumru Güneycik Mahallesi'nde Rahim abimizin misafiriyiz bugün. Aralığımızda kat atma işlemi yapacağız abimizle. Kendisi bize anlatacak. Biz de sizlerle inşallah paylaşmış olacağız.
Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar herkese. Bugün aralığımızda kat atıyoruz. Biraz sezon erken olduğu için biraz daraltmalı, sıkı gidiyoruz arıda. Şu anda kat için çerçeve arıyorum. Her çerçeve biliyorsunuz kata çekilmez. Mümkün mertebe kapak arıyoruz. Şu an arımız on çıta baskılı. Son kapağa kadar yavrumuz dayanmış. Ana arımızı sormayın, kendi yetiştirmemiz.
Rahim abi, şimdi e, özellikle bu işe yeni başlayan e, arkadaşlarımızda e, böyle bir ırk takıntısı var maşallah. Kapak yavru. E, arıcılıkta ırk ne derece önemli? Bu noktada ne söyleyebilirsin?
Irk takıntısı yapmayın. Bölgenize adaptasyon sağlamış arılarla çalışın. Çünkü hangi arı bölgenize adaptasyon sağladıysa o arıyla çalışın. Şimdi Muğla arısını getirip de Karadeniz'de iş yaptıramazsınız. Niye yaptıramazsınız? Biz soğuk iklim arısıyla çalışıyoruz. Sıcak iklim arısı değil. Bu hayvan şimdi doğaya göre hareket eder. Ama diğer koloni arı orada sıcaklığa alışmıştır. Çünkü sıcaklık sever. Ama bizim arımız da soğuk sever. Bu arı da sıcakta çalışmaz. Muğla'ya götürsem Muğla'da iş yapmaz.
Bu arada Rahim abimiz çalışırken süreci de atlamamış olalım. Arkadaşlar abimiz yukarıya doğumu yakın kapalı veya paket yavru dediğimiz çerçeve grubundan iki çerçeve çekti. Bir kabarmış, iki kapalı yavrulu, yanında da üç tane ham petek. Şöyle göstereyim. İşlenmemiş ham petek şeklinde katımızı oluşturdu. Alt katta da stok kontrolü, ana arının e, yumurta sahasının kontrolünü şu an yapmakta.
Rahim abi, e, bir arının e, kata geldiğini, artık o arıya kat atılması gerektiğini e, arıcımız nasıl anlar?
Dokuzuncu çıtaya kadar yavrunun dayanması. Dokuzuncu çıtaya kadar yavru geldiyse o arı artık kat istiyor demektir. Çünkü güç olmasa o kıvama gelmez. Demek ki gücü var. O kıvama gelmiş. Onun için katını istiyor. Ha tabii biz sezona bağlı daraltmalı kat atıyoruz şu anda. Ee, arının çok fazla dengesini bozmamak için.
Maşallah arılarımız Ballı Baba'dan gelmiş kuvvetle muhtemel.
Evet.
E, kafaları kırmızı polen komple.
Bir hafta, bir hafta yağıştan sonraki görüntü, polen hazırlığı. Çünkü şu an bu kapak çıtası. Burada yavru olmaması lazım ama arı alan bulamadığı için ta kapağa kadar yavru döşemiş. Biz yaklaşık bir anayı bir yıl. Çok kalitelileri iki yıl kullanıyoruz. Üç yıl hiçbir zaman için bir ana arı kullanmıyoruz.
Ana arının yaşı yumurta atımıyla doğru orantılıdır diyebiliriz o zaman, doğru mu? Yani ne kadar e, uzun süreli yaşadıysa verimden o anlamda düşüyor aynı oranda.
Tabii ki. Şimdi bir ana arının e, en kalitelinin yetmiş bin yumurta kapasitesi vardır. Eğer siz bunu zaten elli altmış bine geldikten sonra o size söyler. Nasıl söyler? Ee, erkek atmaya başlar. Niye? Döl verimi zayıflamıştır. Artık kaçamak yumurta atmaya başlar. Siz bunu zaten o size söyler. Artık bu sene ben size iş vermeyeceğim. Ama bunu e, anlayabilen arıcı arkadaşlar onu zaten sezonda değiştiriyor. Anlayamayan arkadaşlar ya bal sezonunda dallardan oğul topluyor ya da kış ortasında ana arı kesilmiş oluyor. Bu sefer koloni muhtemelen pice düşmüş oluyor. Bu sefer ne oluyor? Bizim arımız zayi olmuş oluyor. Çünkü buna emek çekilmiştir. Zayi olmasını istemiyorum. Şimdi kolonimizdeki stoğumuz böyle.
Bu arada arkadaşlar erkek arılarımız da çıkmaya başlamış.
Evet.
Rahim abi, alt kata e, ham mum veya kabarmış çerçeve vesaire bir şey girecek miyiz?
Mum örülmemiz zaten ağırlıkta üst katta olacak. Ha, aşağı katta da örer mi arı? Örer. Ama şu vardır. Şimdi aşağıda ateş yanan yerde e, yukarıda olacaktır sıcaklık. E, sıcaklık
Isınan hava yükselir mantığıyla.
tabii ki. Şimdi bu şekilde kolonimizi hazırladık. Evet arkadaşlar, şimdi burayı doldurmamızın sebebi aşağıdaki yavru sahası çok e, otuz yedi buçuk derece olacak, sıcak üretecek. E, sıcak hava yükseldiği için bu alanda arının daha çok harcama yapması lazım. Bal stoğunu daha fazla tüketecek. Isıyı koruması için, ama boş olanı alanı kapatırsak bu sefer daha az bal tüketimiyle kolonimiz daha hızlı gelişecektir. Ve biz artı yine üstünü bu şekilde örtüyoruz. Çünkü biz Karadeniz'de arıcılık yapıyoruz. Geceler her an eksiye düşebilir. Ve bu koloniyi bu şekilde getirdik. Şimdi şurupluğumuzu koyuyoruz. Mümkünse bal kabarana kadar, çıtalar kabarana kadar biz şurupluğumuzu kurutmuyoruz.
Yani beslemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Üst kata koyduğumuz ham çerçeveler, ham mumlar kabarana kadar e, beslemeye devam.
Beslemeye devam. Ama besleme yapmazsanız ha gelişir mi? Gelişir.
Bir de şey var Rahim abi, e, hep şey deniyor ya, özellikle işte e, yarım bardak, bir bardak şeklinde. E, bu besleme tarzına nasıl yorum getirirsin? Yani biliyorsun ki vermeden almak Allah'a mahsus. Yani bir bardak bir bardak beslersek bu arının durumu ne olur? Veya senin gibi yaparsak ne olurdu?
Şimdi
Veya sen nasıl yapıyorsun?
farklı bir açıdan ben size anlatayım bu konuyu. Ya şimdi ben yirmi yaşında evlendim. Bir hanım bir şeydim. Benim maaşım yetiyordu. Ama ondan sonra bir, iki, üç, dört, dört tane çocuk olduğu zaman tek yetmiyorum. Şimdi bu arada zaten nedir? on çerçeve, dokuz çerçeve kapak yavru var. dokuz çerçeve, biz Karadeniz'deyiz. Şu an iklimde bal yetersiz. Yani bunu besleyecek bir şey yok. Ben bunu beslemek zorundayım. Hani kendimden vazgeçiyorum. Ben o gün hanımla kendime rahat rahat yiyip içebiliyorduk. Ama dört çocuk olduğu zamanlarda bunu rahat rahat yapma şansım yok. Niye yok? E, gelir giderden fazla.
Az çünkü. E şimdi doğa da öyle. Şu an doğada e bugün elma armut açtı. Tamam. Ama her gün yağmur var. Nektar salgılamıyor ki. E bu hayvan nereden bulup getirecek? Getiremeyecek. Beni gözetleyecek. E ben vermezsem ne olacak? Koloni hastalığa yatacak. Ya da kendinden fedakarlık yapacak. Bu sefer ne olacak? E bizim gelişecek arımız gelişmeyecek. Yani şimdi şu arıya bir bardak şerbet demek intihar demektir.
Evet.
O yüzden bence yani şuna benim vereceğim üç litre, dört litre. Üstü üstüne iki tur şerbetleme yapacağım. Ve bu dört litre yediği zamanlarda zaten bu katta akım onlar komple kabarmış olacak. altı çıta. Artı iki çıta daha gireceğim. Bir tur daha şerbetleme yapacağım. Ondan sonra bir iki daha gireceğim. Bir tur şerbetleme yapacağım. Ha şerbetlemede şu vardır arkadaşlar. Yani bala karışıyor mu? Yok, karışmaz. Ha, karışabilir. yüzde on karışma hakkı vardır. E, kat mum kabartma işiniz. Kat hazırlayana kadar şerbetle besleyeceksiniz. Ha, ondan sonra nasıl besleyeceksiniz? Doğaya göre. İki gün yağışlı gitti. Stoklarınız normal. Ama bir hafta yağışlı gitti. Ben Karadeniz'deyim. Bir hafta yağışlı gidiyor. Ha, bir gün açıyor, bir gün kapalı gidiyor. Ama bu sefer ne oluyor? E, bir gün açtığında zaten o nektar çiçek salgılayana kadar ikinci gün tekrar yağmur görüyor. Bu sefer nektar salgılamıyor. E bunu ne yapacağım ben? Besleyeceğim. Ama siz şimdi benim demem gibi ya bir kararda hu Allah şerbet doldurmayın. Bu kat kabarana kadar şerbetinizi doldurursunuz. Kat bittikten sonra tamam stabile çekersiniz havaya göre, e, nektar akımına göre koloninizi beslersiniz. Doğayı, doğayı takip edecek.
Doğayı takip edeceğiz. Evet.
Şimdi en basitini söyleyeyim. Ya şu an şu koloni acı olmuş olsaydı beni parçalardı. Bak şu koloniyi komple elden geçirdim, kontrol ettim. Körüğüm yok yanımda. Çünkü işi var. Karnı tok. Yani acı insan saldırırsa havası olayı, bu karnı tok. Kovan kapağını kapattım. Bir tane arı yok üzerimde.
Evet.
Yani bir tanesi de gelip bana sen misin demiyor. Ha biz maske kullanmasak kullanmıyoruz ama şey açısından kullanıyoruz. Gelir bir iki tane.
Tedbiren.
Hep bir iki tanesi rahatsız edebilir diye. Bu niye böyle? Bu ıslah edilmiş bir arı ırkıyla çalışmanın, kaliteli bir ırk arıyla çalışmanın ve arınızın dog olması ve iş, iş vermeniz. Siz arıya ne kadar çok iş verirseniz, ne kadar güzel beslerseniz o da ona göre yol çizer. Daha güzel bir gelişim olur. Ha şu koloni şu an bugün e, dokuz Nisan. Yani dokuz Nisan'daki bir arı, şu an ben kestaneciyim. Kestanede çalışacağım. Kestaneye kadar bu yirmi çıta olur. Kestanede bu kes, eğer hava akımı veya da şeyini denk geldiği anda kestanenin ağacını söker getirir peteğe.
Evet.
Yani çiçeğini demiyorum, kestanenin ağacını söker gelir.
<laughs> Evet.
Ha sen şimdi kestaneye kadar, yani kestane nektar akımına kadar on beş çıta arıyla bir kestaneye girerken bundan ben bir kasa bal alırım.
Ve bu da doğal olarak alırım.
Evet.
Yüzde beşlik bir içinde e, ne olur? Şerbet bulunabilir. Yüzde beşlik, yüzde onluk değil.
O da bir ihtimal dahilinde bir olaydır.
O da bir ihtimal dahilinde.
Evet.
O anda bir boşluk olur. Tüm şey e, kemerlerini tamamlamış, yemiş olur. Bazen yemez. O doğayla zamanına bağlı olarak gelişimini göstereceği süreçte belli olur.
Teşekkür ederiz Rahim abi. Ağzına sağlık. Emeğine sağlık. Ee, Allah bereketli bir sezon nasip etsin inşallah. Ee, arkadaşlar hepinize hayırlı sezonlar. Ee, inşallah faydalı olmuşuzdur. Ordu Kumru'dan selamlar.